Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde aslında uzun yıllardır yaşamadığımız bir sahneye dün şahit olmuştuk. AK Parti'nin kendi imzasıyla getirdiği güvenlik soruşturması ve arşiv taraması kamuya ilk kez alınacak memurlara yönelik bu yasa teklifi muhalefetin oy çoğunluğuyla birlikte yapılan oylamada reddedilmişti. AK Partili ve M H P'li milletvekillerinin sayısı az olduğu için yasa teklifinin maddelerinin görüşülmesine e, geçilemeyeceği kararı çıkmıştı dün genel kurulda ve bu karara AK Partililer tepki göstermiş, C H P'liler de alkışlarla bu karara e, karşılık vermişti. Bu yaşanan e, gerilimin tansiyonu yükseldiği anlarda AK Parti konuya itiraz için Meclis Başkanlık Divanı'na bir başvuru yaptı. Bugün sabah saatlerinde Başkanlık Divanı'nda Meclis Başkanı Mustafa Şentop başkanlığında toplandı ve o toplantıdan da kritik bir karar çıktı. Normalde e, muhalefetin itirazları neticesinde e, reddedilen bir kanun teklifinin bir yıl iç tüzük gereği meclise gelemeyeceği savunuluyordu. Ancak divan kurulundan çıkan kararla e, bir başkanlık tezkeresi hazırlandı. Bir yeniden oylama yapılması için o tezkerede Meclis Genel Kurulu'na geldi. Ancak o başkanlık tezkeresi henüz konuşulmamıştı ki daha okunmamıştı. Meclis Genel Kurulu'nda tansiyon çok yükseldi. Muhalefet milletvekilleri bunun anayasaya aykırı olduğunu, AK Parti'nin kendi teklifine sahip çıkmadığı yönde itirazlarda bulundular. AK Parti'den de karşılıklı sözler geldi. Bir e, muhalefetle AK Parti ve M H P iktidar arasında bir söz düellosu yaşandı ve ardından da Meclis Başkanlık Tezkeresi Genel Kurul'da oylandı ve kabul edildi. O tezkereyle birlikte bu teklifin yeniden görüşülmelerinin devam edilmesine yönelik başka bir oylama daha yapıldı. O oylamada da AK Parti ve M H P milletvekillerinin oy çoğunluğuyla teklifin yeniden genel kurula gelmesi aslında özetleyecek olursak kabul edilmiş oldu. E, muhalefetin çok karşı çıktığı bir teklif bu. Kamuya ilk kez atanacak olan e, memurlara yönelik hem güvenlik soruşturması hem de arşiv taraması yapılması öngörülüyor. E, bunun Anayasa Mahkemesi de daha önce iptaline yönelik bir karar vermişti. Muhalefet bunun e, yumuşatılmış maddelerle genel kurula gelemeyeceğini düşünüyor. Ancak e, bugün yapılan oylamayla birlikte teklifin yeniden görüşülmesine e, karar verildi ve genel kurul bu yüksek tansiyonun olduğu anlarda oturuma e, kapatıldı. Salı günü altı Nisan'da saat on beşte genel kurul yeniden açılacak ve o bu teklifin, itiraz edilen teklifin maddelerine görüşülmesine devam edilecek kaldığı yerden. Ancak şunu da belirtelim, Anayasa Mahkemesi e, genel kurulda yaptığı itirazını da e, C H P Anayasa Mahkemesi'ne de taşımaya hazırlanıyor. Bu yönde bir e, iç tüzük ihlalini yaşandığı gerekçesiyle teklifin e, görüşülmelerinin devam edilemeyeceğini düşünüyor ve önümüzdeki haftada Anayasa Mahkemesi'ne bir başvuru yapacaklar. Bir özetleyecek olursak e, kamuoyunda tartışmalara neden olan kamuya ilk kez alınacak e, personele yönelik, memurlara yönelik hem güvenlik soruşturması hem de e, arşiv taraması yapılmasını öngören kanun teklifi e, görüşülmeye devam edilecek. Dün reddedilmişti. E, kriz bir noktada tamamlandı bugün için diyebiliriz ama görünen o ki muhalefet e, önümüzdeki günlerde A Y M'ye başvurarak yeni bir krizin fitilini de ateşleyecek gibi görülüyor. Genel kurul kapandı. Salı günü mesaisine devam edecek. E, şimdilik Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden aktaracaklarımız bu konuya dair bu kadar diyelim. Alper Altun, sözü tekrar size bırakalım.